İran benim annem gibi, yani ailem gibi. Onu çok seviyorum. Ama şu an Türkiye benim eşim gibi. İkinci hayatım. Onu yaşamaya karar verdim. Kara kalemlerimi aslında nasıl söyleyeyim? Biz telefon konuşurken eskiden bir kağıt masaya koyuyorduk. Telefon konuşuyoruz. Düşünmüyoruz ne çizeceğim hala. Yok. İçinde ne var? Sadece çiziyorsunuz. Benim kara kalemlerim de aynı o şekilde başladı. Çizdim, çizdim, devam ettim. Hiç düşünmedim. Kompozisyon, bilmem bunu buraya çizeceğim, bunu bu taraf yapayım, bilmem daha nasıl egzajere yapayım. Hiç düşünmüyorum. Sadece devam ediyorum. Bir yol gibi. Ya bilmiyorum ne olabilir. Hiç haberim yok. Yavaş yavaş hikaye anlatmaya başladım. Hatta üniversitede pek bayağı hocalarım hep bana söyledi. Sen ressam değilsin, sen illüstratörsün. Çünkü hikaye var. Bütün resimleri senin hikaye var. Bir kendime geldim. Daha fazla kadın çiziyorum ve güçlü. Hatta belki figürler biraz daha erkek gibi. Kadınlar çok güçlü. <laughs> Seviyorum <laughs> güçlü kadınları. Ve bu arada baktım yavaş yavaş ağızları siliyor gibi, ağzına kapalı bir ağzı gibi resim yapıyorum. Ve hoşuma gitti çünkü bu ben. Yani bu benden geliyor. Tabii ki ben İran'da yaşadım. Çok iyi bir aileyle büyüdüm. Ve ailem her zaman doğru ol, doğrusunu söyle, hiçbir zaman yalan söyleme, dürüst bir insan ol. Bunu bana söylediler. Ama sabah okulken kimse söyleme, bizde dün gece parti vardı. Okulda anlatma, Mickey Mouse animasyonu izledi. Çünkü VHS yasaktı İran o zaman. O zaman her şeyini söyleme, söyleme. Çünkü tehlikeli. Her şey tehlikeli. Evde çok güvenli bir yer. Evden dışarıda çıkıyorsun, çok tehlikeli bir yer. Kimse güvenmiyor. Ve yavaş yavaş bence o kafada Ben daha ileri gittim ve baktım ağzını yok. Daha fazla gibi heykeller, doğrusu evet heykeller, kadınlar. Heykel gibi oturuyorlar. Sadece bakıyorlar gibi hiç hali yok, konuşuyorlar. Ne oldu, ne olmadı. Ve her resmi, her birisi kendine bir hikayeni anlatıyor. Yani kadın olarak sanatçı olmak İran'da ya da Türkiye ikisi de zor. İkisi de zor. Nasıl bir kültür var bunu anlamıyorum. Hala gibi bir kadınsın, bir iş yapıyorsun. Daha ince, daha detaylı, daha pembe renki, yumuşak, hep seni bu şekil düşünüyorlar. Hayır, bir kadın siyah da olabilir. Bir kadın lacivert de olabilir. Sadece pembe değil, sadece yumuşak değil, bir kadın çok da sert de olabilir. Aslında bence kadınlar biraz kurt benziyorlar. Kadınlar aileyle çok iyi kuruyorlar, aileyle çok seviyorlar ama bir anda parçalama ya da ısırmaya gerekiyor. O da çok iyi yapabilirler. Her sene benim doğum günüm, tabii ki benim babam inşaat mühendisi. Çok güzel resim yapıyordu ve annem de sürekli benim Walt Disney animasyonları, Goofy, Donald Duck, Mickey Mouse, Minnie Mouse, Pluto, o Pluto'yu çok seviyordum. <laughs> Mickey Mouse'un köpeği. Ve bunları izliyordum. Ve çok iyi hatırlıyorum, anaokuldayken öğretmenim herkese istedi. Sonra büyüttünüz, ne iş yaparsınız? Kendini çiziyorsunuz. Ben de çizdim kendimi. Bir masa, bir lamba, bir şey çiziyorum. Öğretmenime verdim. Bu kadar basit. Bana dedi sen mimar olmayı istiyorsun dedim. Hayır, ben animasyon yapıyorum. Animasyon yapıyorsun. O zaman nereden çalışıyoruz? Televizyonda. Hayır, ben Walt Disney çalışıyorum. Bunu söyledim. Çok iyi hatırlıyorum. Ve beni her sene doğum günüm baba bütün karakterleri, bütün animasyon karakterlerimi çiziyordu. Kağıtta duvarları süsleniyordu. Ve Onları çok seviyordum, çok seviyordum. Bence genetik babama benziyorum resim yapma için. Sadece kabul etmiyordu ben <laughs> ressamım, ben bilmiyorum neden. Ve daha detaylı bakmak da gerekiyor. Tabii ki bir sanatçı daha detaylı lazım her yere bakıyor. Çünkü dikkat yapmazsın, güzel sanat senden çıkmıyor. Ve güzel ve detaylı bakmayı da annemi de öğrendim. Yani annem renkleri nasıl birbirine oturuyor. Bunları hepsini annem öğrendi. Bazı zamanlar insanlar soruyor, "Aa sen mesela bunu çizdi, ne demek istedi, ne için bunu resim yaptı?" Söylemem. Sen ne düşünüyorsun? Zaten ben resim yaptım, sen ne düşünüyorsun? O benim özelliğim. Ben seviyorum senin düşünmen, senin kafaya ne var? Sen ne anlıyorsun? O benim için daha güzel. İran ilk ismi geliyor, herkese bunu düşünüyor. Kadınlar çok zorlanıyorlar, kadınlar şey yapıyorlar ama evet tabii doğru, biz zorlanıyoruz ama bir kısım ne var devlet konusunda. Yani o tarafta ama tarz yaşamaya aileler, insanlar, normal insanlar çok iyi. Bizim İranlı erkekler eşi severler. Kızını severler, annesini severler. Bizim İranlılar bir özelliğimiz var. Hatta ben Türkiye görüyorum. Pek çoğu İranlılar pet var evde. Kedi, köpek en az. Var, hepimiz var. Çünkü biz birbirine kuruyoruz. Bu güzel bir şey. Ama dışarıda bakıyorum. Bazen kendime de internette search yapıyorum. Mesela İran insanlar. Bir sürü fotoğraf geliyor. Biz değiliz. Biz değiliz. Benim pasaportum fotoğraf gibi. O ben değilim. Çünkü mecbur. O nasıl hicabımı kendime kapatmam, pasaport vermiyorlar. Hiçbir yerde hiçbir şey olmuyor. O yüzden internette ya da dışarıda insanlar o şeyi görüyorlar ve gerçeğini aranızda çok fark var. Ve bunu da anlatmaya çok çok zor. Çok zor. Daha eski tarih şeyleri, binalar, yerleri bakıyorsunuz. Kadın da erkek İran'da aynı seviyede, her yerde. Hatta bizim dilimiz, gramerde biz cinsiyet kullanmıyoruz. Yani tamam mesela o şimdi biz kadın olarak soruyoruz ya da erkek. Hayır. Bizde her zaman bunları yani hiç cinsiyet ayrı değil bizde.
Bizim genetikimiz de bence cesuruz hepimiz. İran biliyorsunuz tarihten bayağı geldiler, gittiler, yaktılar bilmem. Ama hala biz buradayız ve söylüyoruz. Biz İranlıyız, biz Perşiyaniz ve bizim için çok önemli. Ve sadece tek bir şeyini kaç ay görüyorum, takip ediyorum ve çok hoşuma geliyor. O da eskiden İran ya da Persian isim geliyordu ya da hatta internette search yapıyordunuz. İran kedisi geliyordu ya da İran halısı. Şimdi artık kadınlar da geldi. Meşhur olduk. <laughs> Türkiye gerçekten çok güzel bir yer. Çok çok güzel bir yer ve çok zengin bir toprağı var. İnsanlar da çok sıcakkanlı ve çok aile gibi. Yani ben korona dolayı hiç kendimi yalnız hissetmedim. Komşularım, bizim market, herkese. Biliyorsan yabancısın, bir şey var mı? Yardım istiyor musun? Bir de kendine tek hissetme, biz buradayız, biz aileyiz. Bunu hep ben defalarca duydum ve bu benim için çok çok önemli bir şeydi. Bir de benim sevgilim en sonunda onu sorsun. <laughs>